Barış Pehlivan, Cumhuriyet Gazetesi. Türkeş'in kızı da ülkeyi terk etti. Haberi öğrendiğimde Abdullah Gül'ün o tweet'i geldi aklıma. İnsan gerçekten hayret ediyor. Nasıl şaşırmayayım? Bir okuyun, siz de hak verirsiniz. Hani Cumhurbaşkanı Erdoğan yurt dışına giden Türk doktorlar için şöyle demişti ya. Açık konuşuyorum. Varsın, gidiyorlarsa gitsinler. Bizler de üniversiteleri yeni bitiren doktorlarımızı istihdam ederiz. Şimdi bir doktor bu toprakları terk edince gittiği ülke ondan iyi hal kağıdı istiyor. Özetle gurbette doktorluk yapmasına engel olacak herhangi bir olumsuz kayıt bulunup bulunmadığını anlatan sicil bilgisinden bahsediyorum. İki kurumdan alınabiliyor işte o belge. Sağlık Bakanlığı ve Türk Tabipler Birliği Bakanlığın rakamlarını bilmiyoruz ama Türk Tabipler Birliği'ne bu belge için sadece bu yıl başvuran doktor sayısı 1500'e dayanmış durumda. Ne acı ve meğer giderse gitsin dediği o doktorlara Erdoğan'ın yakınındaki bir ismin kızı da dahil olmuş. AKP Ankara Milletvekili Tuğrul Türkeş'in kızından bahsediyorum. Evet, MHP'nin kurucusu Alparslan Türkeş'in torununu anlatıyorum. Uzun bir adı var. Muzaffer Şükrüye Aliye Türkeş Demir. Kendisi son olarak Antalya Atatürk Devlet Hastanesi'nde başhekim yardımcılığı görevindeydi. Uzmanlık alanı nörolojiydi. Öğrendim ki geçen yıl ülkeyi terk etmiş. Ailesiyle İngiltere'ye yerleşmiş. Orada Royal London Hospital adlı Londra'nın doğusundaki bir hastanede çalışmaya başlamış. İşin çarpıcı bir başka yönü de var. Türkiye'de kanser cerrahı olup prosedürlerin tamamlanmasını bekleyen Avrupa restoranlarında bulaşık yıkayan, marketlerde kasiyerlik yapan doktorların varlığından bahsediyorlar. Her meslek değerli. İnsan seçimlerinde özgürse söz kalmaz. Lakin ya mecbursa? Düşünün, Türkiye'de nörolog olan Muzaffer Türkeş Demir, İngiltere'de doktor olmak için gereken sınavları daha geçmeden vatanı terk etmiş. Halen geçmesi gereken aşamalar var. Bundandır ki şu an Londra'da Medical Sport Worker yani tıbbi destek çalışanı olarak görev yapıyor. Bir nevi şimdilik doktor değil, doktor yardımcısı. Acaba Türkeş gibi soyada sahip bir doktor niye gitmiştir? AKP milletvekili olan babası ne der bu duruma? İşte bu sorulara yanıt bulmak için baba Tuğrul Türkeş'i de aradım. Telefonda Cumhurbaşkanı'nın doktorlar için söylediği sözü de hatırlattım kendisi aynen şu yanıtı verdi. Tek kelime bile etmem, yorum yok. Walter'ın sözüdür. Becerileriyle insanlıklarını birleştirerek insanlığı sağlıklarına kavuşturma işiyle uğraşanlar bu dünyanın en büyük insanlarından da yüce kişilerdir. Onlar neredeyse tanrı katına erişmişlerdir. Çünkü korumak ve yenilemek handi ise yaratmak kadar soylu bir uğraştır. Sahi kimleri kaybettiğimizin farkında mıyız? Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla köşe yazısı dinlemek için kanalıma göz atabilir, dilerseniz abone olabilirsiniz. Videolarımdan ilk siz haberdar olmak isterseniz bildirimleri açmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.